Merhaba arkadaşlar, bugün C S çekiyoruz. Ee, yine C S videosu çekiyoruz. Hop, aa, dur şuraya sisleyelim. İnşallah ekran, ekran tam görünüyordur. Sisleyelim şuraları. Sisle sisle sisle. Gene Gene attım. Yani el bombası. İngilizce'de, İngilizce'de el bombası arkadaşlar, grenade. Şimdi arkadaşlar bomba kuruyorum. Bugün e, fazla şey için konuşmayacağım. Bugün C S ile alakalı üçüncü sezon. Abi hemen bitti ya. İlla bot spamlayacağız yani ya. İlla bot spamlayayım mı diyorsunuz ya yani? Ha, ha. İlla bot mu spamlayayım oğlum? Yine mermimiz bitmiyor arkadaşlar. Mermimiz neden, mermi neden bitmiyor diye soruyor olursanız arkadaşlar, ben bu mermiyi C S ikide e, mermiyi sınırsız yaptım bu arada. Oraları sisleyelim, oradan gelebilirler. Hemen bombayı kuralım. Bu arada arkadaşlar e, botlarla oynuyorum yine. Bilirsiniz zaten ben botlarla size video çekiyorum. Gerçek oyuncularla da çek diyebilirsiniz ama ben iyi değilim, sıkılabilirsiniz. O yüzden sizin canınızı sıkmamaçlı ben oyunda lan oğlum hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum ben. Öyle bir sis ki abi. Hiç, hiçbir şey gözükmüyor. Hiç mermi değiştirmeme gerekiyor. Hatta bakın el bombaları bile sınırsız bakın. Bak. Sınır yok bunun, bakın sınır yok. Hatta bakın. Bakın iyi izleyin, bakın şurada küçük bir tane yer var ya bakın. Hatta ben oradan bomba seçiyorum. Allah bir dakika. Lan beni öldürdü. Dur bir dakika arkadaşlar, nasıl göstersem ya. Bakın size manyak bir silah göstereceğim bir dakika. Bakın P doksan zaten ego silahımız. O da ego silah da. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bakın. Hatta şey değiştiriyorum. Bakın şuraya atayım. Gördünüz mü? Şurada bitmiyor. Yani sınırsız. Sınırlı yok bu. Sınır, bunun sınırı yok arkadaşlar. Ayağındılar.
Abi ya kolay ya. Hemen de buraya gelmişler arkadaşlar. Dur kamerayı düzelteyim de ha. Gösterdim de demin, anlamışsınızdır. Dur biraz daha bot manyak. Hı. Bu sefer yedi kişi olalım abi ya. Öyle daha eğlenceli. En azından şey, oyunun biraz maçı artsın. Dur sekiz kişi olalım. sekiz kişi sekiz kişi. Gener. Arkadaşlar video on dakikalık olacak. on dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar neden videoları videoları şey e, kısa yapıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, uzun yapamıyorum. Telefonum kötü, uzun yapamıyorum. Bir de uzun yaptıktan uzun yaptım ya, videoyu uzun yaptıktan sonra yükleyemiyorum. YouTube izin vermiyor. Herhalde artık kanalımı biraz daha geliştirip biraz daha abone kastıktan sonra işte biraz çok dakikalık böyle on dört dakikalık videolar yaparsam, on, onda on dört dakikalık işte on dakikalık yaparsam YouTube bana izin verir herhalde, bilmiyorum. Atayım şunu. Sisle. Üf. Bakın burada bunu aldım. Ben aslında bu silahı A K alacaktım ama bu silah daha iyi ya. Böyle sınırsız mermim var. Botlarla oynuyorum. Şuraya atak. At şuraya. Genel at. Burada biri var bu arada. Takım arkadaşım değil.
Bakın bu benim takma arkadaşım. Zaten ismi gözüküyor. Bot Hervin. Değil mi? P doksan A K alayım mı? Of baba kral baba geldi. A K'miz geldi. Babamız geldi. İnşallah e, birilerini sıkarken adamlar gözüküyordur inşallah. Gözüküyordur ya. Arkadaşlar gözüküyor mu adam? Gözüküyordur. Zaten bakın gözüküyor. Lan lan lan. Kim bana vuruyor? Lan. Ne olmuş? Arkadaşlar şu an botu kontrol ediyorum. Bu da bombayı ben kurmadım. Bot kurdu. Yani diğer başka botlar kurdu. Ben de botu kontrol ediyorum. Bakın her yeri yakıyorum. Önlememi, önlememizi alarak yık- yakıyoruz her yeri. Darmadağın ediyoruz. Patlatıyoruz. Arkadaşlar B'yi sislemem için şurada duruyorum. Şuradan da herhalde şuraya mıydı? Böyle yapıyorum, orası sisliyormuş. Aa doğru lan. Evet gerçekten orayı sisliyor. Şu an bakın B'nin kapısını sisledim şu an. Bakın B'nin kapısını sisledim şu an.
Şu şurada çatışma dönüyor. Oha bak. Oğlum çok güzel sisledi lan. Oradan neyse. Arkadaşlar bir dakika kaldı. Yani otuz saniye kaldı. otuz saniye sonra yayın bitecek. on dakikalık. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın.